Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Evet. Ağacın üstüne çıktım. Bir başlangıç yapmayı isterim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bakın bu arada teleskop. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Bakın. Böyleyim. İşte buradan hemen bir şeye geçelim arkadaşlar.
Neredeyse onun yaptığına eminim.
Maç.
Doğrusunu istersen ben de düşünmeye başladım. Fikret ortalıkta yok. Kayıp.
Evet arkadaşlar. Buna geçtik şimdi de. Umut'un kanalına abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ona abone olun. Bu videoya 3 like. Durun, evini sonra göstereceğim. Bakın ding dong ding dong lan. Ding dong da var. Evim böyle arkadaşlar. Botu var. Evim böyle biraz kötü ama bunu idare edeceğim. Sonra daha yenisini yaparım. Şu an gidip bir tane yemek alacağım. Yemek yemeyeceğim. Hemen. Ben kurabiye yiyeceğim. Ah, 32 tane.
Allah'ım bir de
Evet arkadaşlar, bu bölüm biraz kısa olur, böyle 9 dakikalık falan yapacağım. Bu bölümde aslında şey yapmayı düşünüyorum. Bu bölümde bakkal yapmayı düşünüyorum kendime. Elmastan bir tane küçük bakkal yapacağım. Ama ilk önce şeye geçmem lazım.
Ortak hesabınızın diğer sahibi Allah Pekeli hesabınızdaki bütün paraları çekmiş ve hesabı kapatmış. Başka bir işleminiz varsa yardımcı olun.
O elmas şey nerede lan? Buradaydı.
Bana bunu da yaptı. Hadi rahmet size.
Küçük bir şey yapacağım arkadaşlar.
Pardon, eşimi gördün İşiniz? 608'de kalıyoruz biz.
Bu arada arkadaşlar bu videoya sizden tam tamına 4 like bekliyorum. Bu arada Minecraft videosu gelecek söyleyeyim. Brawl Stars videoları da gelecek. Ha. Bismillahirrahmanirrahim. Dur şurayı kapatayım.
Biraz video bitir yeter hadi.
Bu arada ses gelebilir. Çünkü şey annem film izliyor. Annem film izliyor. Bir zamanlar Çukurova izliyor. Bu arada arkadaşlar geç video geldi. Arkadaşlar sizden çok özür dilerim. Bugün geç video geldi için. Çünkü şey arkadaşlar. Ben aslında şeyden sonra video bu arada arkadaşlar itirafınız, Ramazanınız, orucunuz kabul olsun inşallah, amin. Olacaktım. İşte bu arada arkadaşlar ben hiç şey olmadım. Oruç tutmadım söyleyeyim.
Sonra hazırım.
Hı? Çünkü ben tutamıyorum. Hem ben oruç tutsam su içerim yani. Ben çok su içerim arkadaşlar.
Çünkü
Size söyleyeyim. Buradan hemen şey alalım. Burada arkadaşlar bu teleskop nereden aldığımı göstereyim.
Şu halimize
Nereden aldım ben? Yani bakın buradan aldım.
doğru söylüyorsun.
Burada var. Ben şimdi ne alacaktım? Kapı.
Ama ne yapacağız?
Şuradan hemen yazayım.
Bizim için bir imtihan diyeceğiz.
Hadi.
Sabırlı olacağız, isyan etmeyeceğiz.
K yazayım. Bundan koyuyorum. Bunun hiç koymadım. Nasıl bu? Oo güzelmiş bu. Sevdim ha.
Bütün suç bende. Vicdansız.
Bütün bitenlerde senin ne suçun ne hatan var?
Hatanın büyüğü bendeyim Zerina. Ben Safiye'nin Almanya'ya gitmesine müsaade etmeyecektim. Etmeyecektim. Otur kızım dedim. Bizimle birlikte otur dedim. Bak enişten de ısrar ediyor. Yazık Muzaffer de
Şunu sileyim bunu. Bir de köylü alacağız.
burada otur. Yok ben ev ev üstünde ev olmaz bilmem gittiğim yer yabancı yer abimin yanına gidiyorum dedi. İnat etti ve gitti. Ben ısrar etmeliydim.
Tavuk bu.
Israr edip oturtmalıydım orada.
Arı, inek, kedi, tavşan, iskelet, papağan, kutup ayısı,
Sen ne diyecektin, ne yapacaktın?
kurt, koyun, domuz, kedi, yarasa, papağan, eşek, katır,
Ne kadar edersen et bir muradı olmuyor mukadderatın ziyaret.
Fikret'in beni
at, lama, zombi.
Çok başka olurdu. Çok başka olurdu ya. Oralarda oturup takılmayacaktı. Bu kadar kin, bu kadar nefret dolu olmayacaktı. Düşünsene.
Anne. Anne. Anne.
Fikret'in maksadını, intikam ateşini
Aa köylü. Baltalı köylü ama.
Müjgan'ın bu evden kaçıp gidecek kadar bunaldığını, torunumu benden götürecek kadar her şeyden vazgeçtiğini Lütfi.
Nerede lan bu? Muhafız ne? Ya muhafız koyayım.
Hey
Bismillah. Bu ne lan? İnsan zannediyorum oğlum ben.
Kederini üstünde taşıdığını san. Kendini insan sarrafı sanan Fikret. Düşmeden kalkamıyor, ağlamadan yürümüyor diyen Fikret.
Nerede lan?
Bak, senin daha çekecek çilen derdin
Hadi ya, nerede oğlum bu?
Hasretin alın yazın olduğu kaderinde şimdi bir de torun hasreti çekmek varmış.
Yok sanmam. Bu araba ilk ben de camdan aşağı atarım.
Allah yardımcımız olsun.
Neyse akşam olsun da gidelim şöyle. Sonra da arkadaşlar gelirse ben beklerim abartmayın.
Başhekim Ümit Kahraman ve eşim Züleyha.
Arkadaşlar ben burayı keseyim. Arkadaşlar buldum sonunda köylüyü. Şöyle sandık
Taraflar arasında bir düşmanlık, bir husumet var mı ona bakar. Demir Bey'in Ümit Hanım'a zarar vermesiyle
Yani baktığımda haklı
Ümit'le Fikret'in ilişkisini sebep olarak görecekler diyorsunuz yani, değil mi?
Lan.
Demir o yüzden Ümit'i öldürmeye kalktı diyecek.
Verdiğimden daha güzel, hatta bin kat güzel verdiğim Al sen
Savcılık kullanacak. Bir de tanık ifadesi var. Demir Yaman çok öfkeli.
Şimdi burada bloklar olacak.
Zarar etmiyor ki zaten hayatım.
Bunları ben bir yapayım arkadaşlar.
Biraz yüksek sesle
Evet arkadaşlar, sonunda yapabildim. Burada işte elmas bloklar var. Burada yemeklerim var.
İfadenizi
Burada böyle bloklar var. Burada da zırhlar var. Böyle. Evet arkadaşlar.
Hazırlanalım.
Sizi bir de ben oyuna ilk başladığımda köy bulmuştum. Ve sizi köyü gezdireyim. Böyle işte. Yani bildiğiniz böyle.
Hazır mısın? Hazırım Sayın Savcım. Başlıyoruz.
Bakın. Köy burada bitiyor işte.
Mağdur Ümit İfade vermeye hazır olduğunu belirtti.
Köy bitiyor.
İfadeni için.
Benim arabada alacak bu zaman
Yani küçük bir köy. Yok lan.
Olay gününü hatırlıyor musun?
Normal köy işte.
Hakim
Şimdi size evin tamamını göster. Şu yukarıdaki şeyleri göstermedim ben.
Kendisini tanıyor musun?
Bu arada burada da yemeklerim var. Burada da paralarım var.
Çarpma geçmeniz için sözlü olarak
Böyle.
Ben bitirdim arkadaşlar. Baba ne yapacağım böyle, ne yapacağım?
Evet, şuraya doğru gidelim. İşte arkadaşlar bunları koymadım. Bunları koymadım. Şunları koydum biraz. Burada işte para elmas var. Burada da zümrütler var. Bu kadar koydum. Böyle. İşte. O zaman bu videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Yeter. Şu an dışarı çıkayım. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açmayı, yorum yazmayı da unutmayın. Mesela abi şunu yap, şunu, şunu diye bir videolar yapın. Kardeşim kanalına Umut Ayaz. Onunla sonra Emir Pro, Uğur Derdi kanalları da abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum ve bay bay. Kendinize cici bakın bu arada.